bir Ocak iki bin yirmiden itibaren yabancılar tek tip elektronik vize ile Rusya'ya giriş yapabilecek. Elektronik vize nedir, nereden ve nasıl temin edilir?
Vize hepimizin bildiği üzere bir yabancının bir başka devletin topraklarına girmesine izin veren bir belgedir. Ee, bu durumda vize uygulanan ülkelerden bahsediyor olacağız.
Rusya Federasyonu'nun bazı ülkelerle olan anlaşmaları nedeniyle bazı yabancılar ülkeye vizesiz gelebiliyor. Ve aynı kurallar bu ülkelerin e, sınırlarını geçebilecek Rus vatandaşları için de e, geçerlidir.
İşte Rusya'da vizesiz rejime sahip ülkelere bazı örnekler. Bunlar Arjantin, Beyaz Rusya, Brezilya, Kırgızistan, Küba, Seyşeller, Karadağ ve benzeri. Gördüğünüz gibi Avrupa Birliği vatandaşları, Asya, Afrika, Amerika kıtalarındaki çoğu ülke vatandaşları e, Rusya'ya giriş için e, vizeye tabidirler.
Kağıt vize almak oldukça zahmetli. Sonuçta daha önce çok sayıda belgeyi toplamak, e, büyükelçiliği veya vize merkezini ziyaret etmeyi gerektirir. Üstelik bu dijital çağda ve tabii bütün bunlar zaman, enerji ve sinir gerektirmektedir.
Bu nedenle iki bin on yedide Rusya'nın Uzak Doğu bölgesinde elektronik vize verilmesi ile ilgili bir pilot uygulama yapıldı. E, ardından Kaliningrad ve Leningrad bölgelerinin yanı sıra Peterburg'a seyahat için elektronik vize uygulaması getirildi. Ee, elektronik vize internet üzerinden evden çıkmadan çevrim içi olarak verilmektedir. Ee, ve şimdi özellikle koronavirüs salgınının e, ikinci dalgasının yaşandığı bu dönemde e, özellikle önem kazanmıştır.
Vize işlem süresi hafta sonları ve tatiller dahil dört takvim gününden fazla değildir. Başvuru sahiplerinden herhangi bir davetiye veya onay istenmemektedir.
Bir vize ücretsiz olarak verilir, basılmasına gerek yoktur. Ee, bir akıllı telefonda veya başka bir cihazda elektronik biçimde olması yeterlidir. Ee, şu anda e, bu elektronik vizeler veriliş tarihinden itibaren otuz gün geçerlidir. Ee, bu uygulama kapsamında olan üç bölgeden birinde sekiz güne kadar kalma hakkı tanımaktadır.
Rusya Federasyonu hükümeti bu üç bölge örneği kullanarak vizelerin olumlu ve olumsuz yönlerini özetledikten sonra bu deneyimi tüm Rusya'da uygulama kararı vermiştir.
Uygulama elektronik vizeye yoğun ilgi gösterildiğini göstermiştir. E, fakat bu vize ile ülkede kalma süresi oldukça kısadır. Yani elektronik vize ile Rusya'da sekiz güne kadar izin verilen kalış süresi e, geliş ve ayrılış günlerini de çıktığınızda pek çok kişi tarafından oldukça yetersiz e, olarak bulunmuştur.
E, bu nedenle Rusya hükümeti yabancıların Rusya'da kalma süresini sekiz günden on altı güne, vize geçerlilik süresini ise otuz günden altmış güne çıkarma kararı almıştır.
Rusya'da kalış günlerinin hesaplanabilmesi için Dışişleri Bakanlığı'nın web sitesinde özel bir vize hesaplayıcısı bulunmaktadır.
Tek tip elektronik vizeler de bir kez verilecek ve yabancılar tarafından turist, iş, misafir ve insani amaçlarla kullanılacaktır. Ee, yürürlülük tarihi bir Ocak iki bin yirmi bir'dir. Ayrıca otuz bir Aralık iki bin yirmiden önce üç bölgede verilen eski e-vizeler üç Şubat iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli olacaktır.
Ek bilgi olarak örneğin Peter şehrini ve Leningrad bölgesini ziyaret etmek için elektronik vize alan yabancılar yalnızca belirtilen bölgelerde kalma ve hareket etme hakkına sahiptir. Peki Rusya'ya gelen yabancılar başka yerleri de ziyaret etmek isterlerse?
İşte tam da başka bölgeleri de ziyaret etmek isteyen yabancıları üzmemek için bir Ocak iki bin yirmi tarihinden itibaren alınmış olan karar ile birlikte yabancılar Rusya'nın diğer bölgelerini de ziyaret edebileceklerdir.
Dünyanın elli iki ülkesinden yabancılar tek tip vize başvurusunda bulunabilecektir. Örneğin liste bu ülkeleri içerir: Türkiye, Avusturya, Belçika, Almanya, Yunanistan, İspanya, İtalya, Fransa, Çek Cumhuriyeti, İsviçre.
E, elbette böyle bir adım bir sonraki koronavirüs dalgası ve başka bir pandemi müdahale etmezse Rusya'da turizmde bir artışa yol açması beklenmektedir. Rusya'ya e-vize ile gelen yabancıların kaldıkları süre boyunca mutlaka Rusya'da geçerli bir sağlık sigortası poliçesine sahip olmaları gerekmektedir.
Konuyla alakalı sorularınız varsa bunları yorumlar kısmına yazmayı çekinmeyin. Videoyu beğenmeyi ve sadece iş için değil aynı zamanda kendiniz için de birçok yararlı bilgi bulacağınız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Farkında olun, rosco ile olun.